Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir sizlerle yeni video paylaşamadım ve bölüm incelemelerinde geride kaldık. Haliyle yeni bölüm fragman analizleri de paylaşamadım. Şimdilerde 20 ve 21. bölüm yayınlanmışken 22. bölümde ekranlara geldi. Bu videoda sizlerle 20. bölüm incelemesini konuşacağız. 20. bölüm zaten beklediğimiz gibi Commonwealth hikayesine giriş niteliği taşıyordu. Tam da beklediğim gibi bir hikaye gelişti. Zaten daha önce yayınlanan masa okuma çalışmalarından da bu bölüm hakkında önemli ipuçları edinmiştik. Fakat her şeye rağmen yanıldığımız bazı noktalar da var. Lance Hornsby olarak tahmin ettiğimiz fragman analizi videosundaki adam beklediğimiz gibi prensesi sorguya çekti. Ayrıca bu bölümün tamamen prenses odaklı olduğunu söyleyebiliriz. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu videoda bölümü izlemeyenler için önemli spoilerler olabilir. Bu yüzden videoya devam etmeden önce spoiler olduğunu unutmayın. Bu bölümün geneline baktığımızda prensese odaklandılar. Commonwealth ve prenses arasında da bir bölümdü. Genel olarak ben bu bölümü beğenmeme rağmen çoğu kişinin çok fazla beğendiğini düşünmüyorum. Çünkü biraz hayal kırıklığı söz konusuydu. Onlar hakkında, bu topluluk hakkında daha fazla bilgi sahibi olmayı beklememiz çok doğal. Bu beklentimizi karşılayamamaları da hayal kırıklığımızı arttırdı elbette. Yeni fragmanlardan da beklediğimiz üzere Commonwealth topluluğu gerçekten de çok fazla acımasız gözüküyor. Askerlerden oluşan bu yapı acımasız hareket ediyor. Bu da bizleri 11. sezon hesap ettiğimizde gelecek sezonda Commonwealth'in bazı konularda acımasız davranabileceğini gösteriyor. Bu bölüm öncesi Gabriel'a odaklanılan 19. bölüm bu bölüme kıyasla daha güzel gibiydi. Yine de bu bölümü ben genel olarak beğendim. Hayal kırıklığı olan şeyler var dediğim gibi. Bu bölüm Ezekiel veya Yumiko hikaye içerisinde gerçek anlamda çok fazla olmadılar. Hele ki bölümün başında gördüğümüz Yumiko'yu bir daha hiç görmedik. Ezekiel da zaten prensesin kafasında yarattığı bir karakter olarak bölümde yer aldı. Prensesin yaşamış olduğu geçmişteki kötü şeylerin sonuçları ADHD, anksiyete ya da PTSD gibi rahatsızlıklara yol açmış. Akıl sağlığı çok fazla yerinde olan bir karakter değil ve bu yüzden de bu karakterin çoğu hareketine takılmamak gerekiyor. Normal bir karakter değil anlayacağınız. Bu karakterin tanıtımı anlamında baktığımızda gerçekten de bu bölümün olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten çizgi roman severler bu karakterin nasıl biri olduğunu az çok biliyorlardı. Fakat çizgi romanla çok fazla ilgilenmeyip dizi üzerinden baktığımızda bu karakterin bu şekilde tanıtılması çok iyi oldu. Ezekiel ve Prenses'in her ne kadar kafada yaratılmış bir hikayesi olsa da bir arada bulunmaları bence çok ilginçti. Ezekiel ben buradayken seni hiç kimse incitmeyecek edalarında takılıyordu. Bu onun gerçekten de kendi ağzından çıkan cümleler değil. Hepsi prensesin kendi kafasında yaratmış olduğu ifadeler veya belki de onun beklemiş olduğu şeylerdi. Bu yüzden de acaba prenses Ezekiel'dan mı hoşlanıyor diye düşündürtüyor. Zor bir dönemde onun yanında olmasını hayal ettiği kişinin Ezekiel olması ve farklı ifadeler söz konusu olması çok tuhaf. Normalde çizgi romanda Prenses Mercer'la bir ilişki içerisindeydi. Belki de bir şekilde dizide Ezekiel ilişkileri başlayıp daha sonra Mercer'la aşkları ortaya çıkabilir. Veya hiçbir şekilde Mercer prenses birlikteliği olmayabilir. Ezekiel Mercer gibi güçlü bir figür ve benzer yönleri var. Aynı zamanda da korumacı. 11. sezonda bu ikilinin ilişkisi olabilir. Bu bölümde prensesin yapmış olduğu delice hareketlerin aksine akıllıca davranan bir isim vardı. O da Eugene. Eugene Stefan ile tanışmayı bekleyip hayal kırıklığına uğramasına rağmen bu kriz ortamında sakin kalmayı başaran isimler arasındaydı. Onun inandığı şey bu adamların çok da kötü olmadıklarıydı.
Onları tanımaya çalışan ve bu yüzden de önlemini almaya çalışan bir topluluk olarak gördü bu askerleri ve haliyle Commonwealth'i. Gayet de olgun bir şekilde hareket edip prensesi de engellemeye çalıştı. Stephanie ile uzun bir süre görüşmesi ona inanmasını sağladı. O yüzden de bu yolda karşısına çıkan bu kişilerin de tıpkı Stephanie gibi iyi olduklarına inanmasına sabretmesine yol açtı. Bu bölümde karakterlerimizi sorguya çeken kişinin henüz kim olduğunu bilmiyoruz. En azından bu karakterin adı bu bölümde zikredilmedi. Bu yüzden de onun için kesinlikle Lance Hornsby değil ifadesi de kullanamıyorum. Fakat bu kişi her kimse çok acımasız olduğunu söylemek mümkün. Ama sanki Lance değil gibi geliyor. Lance karakterini 11. sezonda görmeyi bekliyorum. Bu bölümde görmeyi beklediğim ama bir türlü göremediğimiz Commonwealth ile ilgili detaylar da yine 11. sezonda görmeyi beklediğim şeyler arasında. Prensese odaklanırken onun geçmişini, yaşadıklarını flashbacklere yer vermeden ağzından duymak bence gayet güzel bir tercih olmuş. Prensesin bunca zamandır kendisinin cevaplamaktan kaçındığı soruların karşısına çıkması ve yine cevap vermekten kaçınması bu bölümde öne çıkan şeylerden birisi olabilir. Henüz prenses karşısındaki topluluğun her ne kadar da çok fazla ciddi ve güçlü olduğunu farkında olmasa da Yumiko ve diğerleri bu durumun farkına vardığını düşünüyorum. Bölümü genel olarak beğendiğimi fakat Commonwealth özelinde beklentilerimizi karşılamadığını düşünüyorum. Önceki bölüm olan Gabriel odaklı bölüme nazaran daha kötüydü. O bölümü gerçekten de beğenmiştim. Yine de hayal kırıklıklarını bir kenara bırakırsak bölümün kötü olmadığını düşünüyorum. Umarım sizler de bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölümün incelemesini sizlerle paylaşasaya 21. ve 22. bölümlerde yayınlandı. En kısa zamanda kanalımda arka arkaya bu bölümün incelemelerini bulacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için yapmanız gereken hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.